Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte, bu videoda da bir söyleyemedim gitti ya. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. Ve ben bir maç attım videodan önce. Kazandım. Havancı geldi gördüğünüz gibi. En son maçımız da <laughs> videodaymış. Bu arada şu an video yayınlandı. 4'ü 2 geçiyor saat. 4'te yayınlanıyor videomuz biliyorsunuz. Bir gün önceden çekiyorum videoyu. Çünkü yarın ev müsait olur olmaz belli olmaz. O yüzden şimdiden hazır ev müsaitken çekiyorum. Şimdi maça odaklanmamız lazım. Arkadaşlar bu arada yine duyuru yapayım. Hesabında kupa kastırmak isteyen veya büyük mücadele. Kraliyet turnuvası bugün bitiyor sanırım. Onu da isteyen varsa Instagram'dan, Twitter'dan veya Discord sunucumuzdan gelip ulaşabilir bana. Açıklama kısmında tüm linkler var. Sırf kuleyi uyandırmak için attım. Güzel uyandırdık. Ve şu an Manchester United maçı var. Ne alaka bilmiyorum ama onun sesini kıstım şu an arkada. <laughs> İzlemiyorum. Videoyu bittikten sonra izleyeceğim. Ronaldo sonunda ilk 11'de başladı. Bakalım faydasını görecek mi Erik Ten Hag? Teneke. Sıçtık bu arada. Hani ananı satayım. Bu nasıl deste böyle dönebiliyor? Ama ana kulemiz uyanık olduğu için savunabildik. Üf, dur dur arkadaşlar, sıkıntılı maç. Ya maça nereden geldi konu? Harbiden biraz bahsedeyim ya maçtan. Yorumlarda belirtin. <laughs> Maçların yorumunu falan yapıyormuşum oynarken. <laughs> Bayağı iyi olur ha. Yeterli mi? Vurmayın lan. Ya abi bir tane gitti vurdu yine ya. Ağzını kırayım 12 level ağzını kırayım kule. Oğlum şuna da iki tane vurmuyorsunuz ya, gelip kart atmak zorunda kalıyorum. Neyse atalım. Zaten iksirimiz doldu. Öldü mü? Ölmedi. Aa öldü. Lan kuleye bak. Az vuruyor ama hızlı vuruyor ha. Totoş. Anneni keseyim. Of kulede görüyor. Çok güzel. Arkadaşlar atacağım. Balonu Mega Minyon'la savunuruz diye ümit etmekteyim. Şuna dondurma atacağım. Gördüğünüz gibi şu anda bayağı sakin oynuyorum hatta. <laughs> Bu kadar sakin oynadığımı hatırlamıyorum. Okumuz alır ya 14 level abi 14. Alır da. Yetsin bir zahmet yani. Aha atak da yapacağız. Keşke atıcıyı görsün. Neyse Mega'yı görmesi daha mı iyi oldu acaba? Aynen Mega Şövalye gelecek ya. Vurun oğlum. Dondurma atmayacağım. Yani olduğu kadar. Ya geri dönmeseydi çok iyi olurdu. Aa! Ananı keseyim. Felaket kulesi sandım ben.
Dur lan, hala vermedik. Ben veririz diye düşünüyordum. Dondurma sağ olsun. Dondurma kurtarıyor bizi ha. İyi de. Dur lan, yakalayacağım ben bunu ya. Yakalarım umarım yani. Başka kart atmak istemiyorum. Çalış. Ya onu arka arkadan at, sonra Mega Şövalye tepelerine at. Şerefsiz, bu kadar basit. Ok. Yok mu oku? Lan bunun oku yok muydu? Dur bakayım, dur dur dur. Şu an ümitlendim. Ananı satayım, maçı alacağız, dur. Ağzını kırayım. Ona ok atmak istemiyorum. Tamam, güzel attım Valkür'ü yani. Kuleye vurdular yine bir şekilde öfkeli olduğu için. Mega is here. İskeletor saat lütfen. Alır mısınız? Sanmıyorum. Ananı satayım emi. Ananı ananı. Beni mi buluyorsunuz? Lan siktir. Ya abi böyle bir şey yok ha şans. Lan Angut, bu nasıl gelmek Angut? <laughs> Şerefsizin desteğe bak. Oğlum durmuyor bir de ya. Baba tövbe tövbe, ağzında bir şey kaçacak durur. <laughs> Vay göt lalesi. Az daha küfür ediyordum ya. Lan bol şans bol şans. Götoş! Evet, yeni savaşımıza geçtik. Az önceki çıldırmadan sonra. Şerefsiz! Destene sıçayım. Valkür'ü de yanlış attık ya. Acaba doğru mu attım lan? Aa, güzel pozisyonmuş. Bilmiyordum. <laughs> Aha, normal klasik mezarlık mı geldi? Lütfen lütfen lütfen. Lütfen artık yeneceğim deste var. Hadi oğlum, aldık mı? Come on and. Come on and. Güzel. Ya abi az önceki maçı alsam şu an var ya arkadaşlar şeydik. Gerçi bu rakip bir gelecekti. Belli değil az önce alsaydık. Zehirini kullandı rahatça. Okçularla savunuruz diye düşünmekteyim. Okçular çalışın lan. Bir iki tane vursunlar. Daha vurmasınlar. Çok vurdular ya. Abi ya. Kral seviyesi yüzünden geride başlıyoruz hep. Çok zor cidden. Adam 13 levelle 8000 yapmıştı herhalde Starlight. Tabii o Starlight. Eve biri geldi deme çıldırırım ya harbiden. Hani videoya girmemi mi beklediler acaba?
O telefonun da ben anasını satacağım. Dikkatimi dağıttı zaten ya. Ben burada adamla boğuşuyorum. Geliyor arıyor ya. Şaka gibi zamanlama. Belki de orada dikkatim dağıldı. Aynen büyük ihtimalle. Adam ne yaptı lan öyle? Hızlı sanki destesi ya. Attı attı durdu balon öfke. Ben çözemedim zaten. Neyse. <clears throat> Şimdi yavru ejder mezarlık yaparsa okçu ve mega ile dolduracağız. İksirimiz yetmez felaket atarsak. Ki yapmadı öyle bir şey. <clears throat> Bu maç bende ya. Rahat easy peasy game. Aa dur bir dakika. Ya 200'de bitirme ihtimalimiz yok diyeceğim de 4 maç atarsak olabilir. Tamam. Ama bu maçı kazanıp bir de diğer maçı kazanırsak atarım. Ama bir dahaki maçı kaybedersek bir maç daha atmam. Kuleye vurdu ya. Başlarına kurban be. Bu arada Furkan abiler, Kadir, Semih falan katıldılar turnuvaya. Helal olsun. Kadir abiye son anda iş düştü ve tamamladı. Adam ki. Zehiri kullandın göt korkusundan şu an ne yapacağım diye düşünüyorsun değil mi? Yani düşün bence de. Zehiri dönderdin de yani bayağı iksir harcamak zorunda kaldın. Ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Dönderdin bravo. Savundun he. Savundun he. Bak savundun he. Şu an savundun. Ay mega geriye gitti. Keşke atmasaydım. Sıkıştırdık mı? Aga ya mega geri gideceğini bilmiyordum. Atıcı kuleye vuruyor yine. <laughs> Ya sen nasıl bela bir kartsın ya. Harbiden. Şu atıcı olmasa arkadaşlar maçlar GG. Vurmayacak mısın bir tane? Okçuyu da kullandık bu arada. Güzel. Ben okla vururum ki sen zehir atarsan. Atsana keşke. Atsana keşke. Baya güzel bir cümleydi ya. Şu an ne yapacağını bilmiyor o. Ya doğal olarak. İçinden geçeceğim için. Üste atalım birkaç tane de olsa vururuz. Felakete gerek. Ay kuleye görecek. Kuleyi görecek. <laughs> Göt korkusundan var ya altına sıçtı ya. <laughs> Atıcıyı sırf durdurmak için neler yapıyor ya. Ay kıyamam ya. Yalnız iyi eşit götürdü bak, helal olsun. Bravo. Hatta şöyle yapayım. Güzel bir bravoydu yani o. Kötü niyetle söylenmedi. Zehiri kullanmayacaksan hata yaparsın. Kullandın. Şöyle okla vuruyorum ben. O zehirle vuramıyor. Hele bir vurmaya kalksın bakalım. Neler yapıyorum ona.
Full baskı onun üzerinde şu an gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapamaz. Umarım, umarım. Okçuyu da attım bu sefer. Hata değildir inşallah. Ha, zehir her seferinde kullanıyor. Eyvallah. Okçuları döndürebilirsek çok iyi olur. Atıcıyı da hep önden atıyorum. İyi mi yapıyorum bilmiyorum. Şöyle güzel bir dondurma. Anneni keseyim lan, bu ejderler ne yaptı böyle? Çok iyi vuruyor şerefliler. Aldılar ya. Bu arada zehiri bu sefer kullanabilir. Ki gayet mantıklı bir tercih. Sakinim. Relax. Hoppa. Ay teşekkürler. Lan yanlış kasırga atmasa armut alacak ha. <laughs> İyi oyundu. Lan nasıl kasırga attın oğlum? Rezil misin sen? <laughs> Bir dahaki maçta görüşürüz. Çok iyi. GG well played. GG. Evet. Az önceki fail'den sonra yeni rakibimizi bulduk. Umarım kazanırız. Zorlaşmaya başladı evet. Ya ilk maçı alabilirdik gerçi de. Bu arada desteği maxlasam şaka maka yaparım bence 7000 ya. Hani bait çok var evet ama yenebiliyorum bait'i. Hasar yemediğim sürece. Aha tazı geldi. Şimdi bunu da yeneceğim. Kule fark ediyor ama umarım yeneceğim. Kule dediğimde kral seviyesi tabii ki. 13 level bu da fark eder de gerçi. Anneni keseyim lan. Nesin sen? Ya okçusu kesim var. Ne bu? Ay okları kesim var diyeceğim de yoktur umarım. Lan okçuya vurdu götoş. Bu ne lan? Ya dev mezarlık deme, çıldırtma beni ya. Oo! Oo! Eyvallah. Çarpması yok büyük ihtimalle. Olmasın bir zahmet yani. Yani. Değil mi babuş? Mantıken olmaman lazım. Huh. Güzel. Çok kolay savunduk ve atak da yapacağım. Dayanamam abi. Elimde mezarlık ve dondurma varsa ve mega da yaşıyorsa yarım canla. Pat küt kat küt. Şey vardı. Uçan makinesi vardı. Aa. Varil de attı. Çarpman yok. Bir şeyin yok. Büyük ihtimalle kasırgan vardır. O da olmaz çünkü yavru ejder değil. Uçan makine kullanıyorsun. Yani ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama bu iş çok iyiyiz. O kara prens bir zahmet vurmasın. O kadar da kule düşük değilsindir sanırım ha. Şöyle Valkür atacağım. Hata olmasın sakın, iki tane vur. Güzel. Okçuyu niye atmadın derseniz savunmada gece cadısının yarasalarına saklıyordum. Ta ki uçan makineyi görene kadar. <laughs> Oğlum ne kadar şey yapıyorum. Fail yap. Bait. Fail ne?
Şu an merak ediyorum, gol oldu mu acaba ya? Okçuya bak, kuleye vurdum, ben mi yanlış gördüm? What the hell? Yalnız yıldırım var şimdi. Felaketimiz 13 ve yıldırım yani tabii ki daha az canı kalıyor 14 leveldense felaketin. Abi ne yapıyorsun? Bir de yıldırım atacağım deme ya. Nasıl iksir yetişiyor bu kadar? Okey, bir tane daha at. Süper ya. Okçular ananızı satacağım, çalışın artık. Golem. Aa! Varil attı. Evet. Kasırgan yok mu oğlum? Ah keşke alsaydık. Ah. Ananı keseyim buradan verirsem. Yıldırımı dönmemiştir diye ümit etmekteyim. Kuleye keşke Kara Prens'e dönüp vursaydın göt. Verdiğim maça bak! Leveline sokayım. <coughs> Boğazım gitti. Sıçacağım ya. Zararda kapattık. <clears throat> Ya atıcı şerefsizsin ya. Ya da iskeletler. Yani niye ucu ucuna kaybediyorum? Vurmuyorlar ve başka bir şey de yapamıyorum mezarlık dışında. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.